Arkadaşlar merhaba. Hopi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. 4 videoluk yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu video serisinde alışverişten bahsedeceğiz ve tabii ki odağımızda Hopi olacak. Bilenler ve bilmeyenler için tüm detaylarıyla Hopi'yi detaylıca anlatacağım sizlere. Hopi Boyner gruba ait markalardan bir tanesi. Hopi denildiği zaman akıllara Boyner geliyor haklı olarak. Gelsin tabii ki, ancak sadece Boyner gelmesin. Aynı zamanda Hopi'nin içerisinde yüzlerce farklı marka var arkadaşlar ve eminim ki bu markaları seviyorsunuz ve takip ediyorsunuz. İsterseniz hızlıca gelin bir markalara bakalım. Hopi.com.tr'ye girdiğimiz zaman yukarıda markalar sekmesi var. Burada markalar kısmında alt tarafa doğru indiğiniz zaman A'dan Z'ye bir sürü marka var. Mesela Boyner, Madame Coco, Kiğılı, Tatil Budur, BP, H&M, Troy, Oksijen, Migros Sanal Market bunlardan sadece birkaçı. Mesela buraya girdiğimiz zaman ilk olarak marka arama kısmı var. Markadan burada eğer önceliğiniz varsa markayı buraya yazıp arayabiliyorsunuz. Çeşitli filtreler uygulayarak da burada bu aramayı daha da daraltabiliyorsunuz. Ya da burada çeşitli markalara şöyle bir göz atmak istiyorsanız da tüm harflere yandaki harflerden tıklayarak bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aşağı in in bitmiyor. Gerçekten çok büyük bir marka havuzu var burada. Ne çeşit alışveriş yapmak istiyorsanız bence önce mutlaka buraya bir göz atmanızı öneririm. Dediğim gibi Hopi aslında bir alışveriş ve fırsat uygulaması. Hopi'ye girdiğinizde bu bahsettiğim yüzlerce markada birçok indirim ve kampanya bulabilirsiniz. İndirim kodları, size özel kişiselleştirilmiş fırsatlar ve kodlar, paracık hediyeleri, farklı indirim oranları gibi kampanyalar sunuyor. Bu kampanyaları online ya da mağazada kullanabiliyorsunuz. Zaten kampanya detayları da Hopi App'te açıklayıcı bir şekilde yazıyor. Demin uygulamada gösterdim. Bir de isterseniz gelin bilgisayar üzerinde bakalım. Hopi.com.tr'ye girelim ve burada kampanyayı nasıl aratacaksınız bunu size göstereyim. Diyelim ki bu ara herkes tatil arayışı içerisinde. O yüzden tatil budur'a gidiyorum mesela. Burada tatil budur'u yazdıktan sonra arama işaretine tıklıyorum ve burada gördüğünüz gibi iki tane farklı kampanyayı bizlere sundu. Buradaki bu kampanya detaylarını görebilmek adına üstüne tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi kullanım şartları vesairesi aklınıza gelebilecek her türlü detay burada bizlere sunulmuş. Şimdi ise dilediğiniz kampanyayı seçip favori rezervasyonunuzu ister mağazada isterseniz de web sitesinden satın alıp indirimlerden ve fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Göstereceğim bir sonraki kampanya ise akaryakıtta. Gördüğünüz gibi BP ile beraber bir anlaşma yapılmış ve yıl boyunca her akaryakıt harcamasında %1 paracık kazanma fırsatı var. Özellikle bu dönemdeyken bence kaçırılmaması gereken bir fırsat. Gerçekten güzel ve yıl sonuna kadar da devam ediyor arkadaşlar. Bir sonraki kampanya geldiğimiz zaman ise EF Dijital'den Lifebox paketleri. Demin de söylediğim gibi sadece kıyafet değil ya da akaryakıt değil, aynı zamanda dijital servislerden de yararlanırken burada da gördüğünüz gibi paracık kazanma durumu söz konusu. O yüzden mutlaka tüm alışverişlerinizi yapmadan önce Hopi'nin sitesine bir göz atın derim arkadaşlar. Ve bence en önemlilerinden bir tanesi ise Troy mağazalarındaki teklifler. Ara ara burayı kontrol etmenizi öneririm. Çünkü biliyorsunuz Apple cihazlarda genellikle indirim olmuyor. Burada Hopi üzerinden ekstra bir indirim alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iPhone 11 veya iPhone 13'e geçtiğiniz zaman 1350 TL indirime ek olarak 100 paracık kazanma durumu söz konusu. iPhone 13'te iPhone 11'de ise bu durum 500 TL'ye ek 100 paracık kazanma gibi bir durumla beraber karşı karşıyayız. O yüzden mutlaka bir alışveriş yapmadan önce ne yapıyoruz? Hopi'yi mutlaka kontrol ediyoruz. Ve burada bahsettiğim tüm detaylara ek olarak tabii ki Hopi'nin bizlere sağlamış olduğu en büyük fayda zaman. Çünkü neden? Biliyorsunuz herkes güzel kampanyalar arıyor sürekli. Ancak burada Hopi bizlere bir çatı altında tüm kampanyaları ve fırsatları bizlere sunuyor. Ve böylelikle hem kampanyaları kaçırmıyorsunuz hem de alışverişlerinizde maksimum faydayı sağlamış oluyorsunuz. Kısacası Hopi ile alışveriş tam bir kazan kazan sistemi üzerine kurulu. Evet arkadaşlar, yorumlar kısmına yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hopi'nin Kazandıran Dünyası'nın yeni videolarını da yakın zamanda sizlerle paylaşacağız. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.